Evet Emin, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Aldatmak.
Evet.
Çok güzel bir dizi.
Aldatmak'ın Dündar'ı.
Evet.
Evet.
Bir girdin diziye, dizi karıştı.
Biraz karıştı. <laughs> Kaoslar oldu birazcık.
<laughs> Evet. Nasıl gidiyor set hayatı? Vahide Hanım'la oynamak nasıl bir duygu?
Çok güzel ya. Çok güzel. Bir kere kendisi de çok güzel, oyunculuğu da çok güzel. Zaten usta.
Birçok şey öğreniyorsundur ayrıca.
Kesinlikle onu bazen sahnem yokken bile boşta karavanda oturmak yerine onu izliyorum. İnanılmaz çok deneyimli bir şey, çok güzel.
İlk sahnende heyecanlanmış mıydın Vahide Hanım'la?
Evet, heyecanlandım. <laughs> Normalde çok içinde olduğumuz için artık heyecan yapmıyorum ama gerçekten Vahide ablayla çalıştığım için heyecan yaptım. Sonra tabii ki de o geçti ama tatlı bir heyecandı diyelim.
Bol entrikalı bir dizi. Daha önce böyle dizi oynadın mı?
Çok. Aa, yok ya, bu kadar entrikalı oynamadım. <laughs>
<laughs> Nasıl bir duygu?
Yani iyi, bazen de kötü. Çünkü işte senaryo gereği farklı şeyler olabiliyor dizinin akışında. İşte sosyal medyadan bazen böyle işte değişik yorumlar gelebiliyor falan. Ama alışıyorsun.
Değil mi?
Tatlı bir karakter olarak girdi. Ondan sonra bayağı böyle şüpheli hareketler.
Evet, ilk başta girişimci bir karakter Dündar. Bir anda işlerle uğraşırken, yatırımcı ararken doğduğu büyüdüğü yere yatırımcı getiriyor derken birden birisi ortaya çıkıyor. Sen diyor işte Güzide'nin oğlusun. Bir şok, evin içine giriyor. Ondan sonra oğlu olmadığı ortaya çıkıyor, ikinci şok derken oradan sonra entrikalar başlıyor birazcık.
Emin, senin de Survivor deneyimin olmuş.
Evet, öyle bir deneyimim oldu.
Kısa ama etkili.
Ya
Niye? Birinci elenen misin?
yok, sakatlandım,
Sakatlık oldu galiba, değil mi?
Aa, geçmiş olsun.
dizim çatladı. Aslında ben çok devam etmek istedim.
Oo.
Yapım onun riskine girmek istemedi. Normalde bu tarz sakatlık konularını Acun abi söyler. Bana direkt doktor geldi. Çünkü değişik bir sakatlığım vardı. Dizimde, sağ dizimde 3 farklı yerde stres kırığı denilen ufak ufak kırılmalar tespit etmişler. Bunun ilerisi de dizin tamamen kırılması. Diz eklem bölgesi olduğu için diğer kırıklar gibi değil. Belki 2 sene, belki 3 sene yatabilirsin. Kaynadıktan sonra tutmayabilir. Hani hayatına mal olabilir, yürüyemeyebilirsin.
Bayağı zor.
Öyle bir risk var dediler. Tabii ben bunu o anda anlamadım. Ben sadece devam etmek istiyorum ve çok iyi bir giriş yapmıştım. Gayet güzel gidiyordum ama böyle olması gerekiyormuş. Güzel bir tecrübeydi.
Harika.
Nasıl geçti o dönem?
Ya güzeldi, ben çok istiyordum zaten. Yani para verip de yaşayamayacağınız şeyler yaşıyorsunuz. Hava kararınca uyuyorsunuz, aç kalıyorsunuz. Bir şey...
Ya para verip de yaşayamayacağın şeyleri bu kadar güzel anlatan, böcekler koşuyor üstüne,
Yani <laughs> ya ama aslında güzel.
İşte o heyecan seven insanlar için, adrenalin seven insanlar için çok güzel bir yer.
Allah.
Farkındaysanız oraya giden ve elenip dönen yarışmacıların çoğu ağlar.
<laughs> Evet.
Çünkü orası gerçekten bambaşka bir duygu.
Evet.
Peki orada popülerliği anlamıyorsunuz ama gelince hissediyorsun.
Kesinlikle orada hiç ne olduğunu anlayamıyorsunuz. Çünkü uyuyorsunuz, birden saat kavramı yok, birden sizi birileri kaldırıyor, kahvaltı yok. İşte safari otobüsüne binip oyuna gidiyorsunuz bir 20 dakika, bazen işte deniz aracıyla gidiyorsunuz. Koşturuyorsunuz, işte bir şeyler uğruna savaşıyorsunuz, geliyorsunuz. Üşüdüğünüz için ateş yakıyorsunuz, sonra hava karardığı için uyuyorsunuz. Hiçbir şeyden, dünyayla bir bağlantınız yok aslında.
Başka bir gezegen gibi.
Öyle gibi.
Evet.
Bambaşka bir mesela hiç hayal edemediğim veya hiç merak sarmadığım bir dünya ama çok enteresan. Bu kadar böyle iyi anlatıldığı zaman da böyle şaşkınlık içinde oluyorum.
Evet.
Ya aslında yarışmaya girmeye karar verdiğim dönemlerdeyken böyle düşünüyordum ama şu anda bir daha tekrar girer miyim?
Gitsek mi diye.
Ha, anladım.
Hımm.
Peki bu arada hayat seni hep buluyor mu? Futbol oynamışsın. 10 yıl o da sakatlanıp bırakmışsın.
Evet ya gerçekten ve Survivor'ın ilk bölümündeyken Acun abi herkese söz verdiğinde şunu demiştim, işte konuşmuştum, sakatlıksız güzel bir sezon olsun.
Allah Allah.
İşte oradan o
İşte o laf çıktı
Evet
döngü,
ağızdan.
ya.
Çıktı.
kesinlikle o döngü beni
Döngü.
Sakatlık çıktı ya.
tekrardan buldu.
Aynen.
Bir de iyi bir futbolcuymuşsun.
Sızı almıyor.
Evet.
Şu an seni Galatasaray'da görebilirdik yani.
Keşke ya, çok isterdim. Asıl işte çocukken hep futbolcu olmak istiyordum. 10 sene oynadım. Ondan lifleri falan kopartmıştım, evet.
O da mı ciddi bir sakatlık bırakacak kadar?
Sende bir sakarlık bir şey mi var acaba ya?
Evet ya.
<laughs> Ya da çok kendine veriyor yani.
Ne oluyor? Bence de yani.
Evet, çok büyük hırs.
Hırslısın belki de.
Kesinlikle hırslı bir insanım. Metin abi doktorum Survivor'dayken yanıma gelip ikinci haftada şunu söyledi. Dedi ki çok iyi gidiyorsun, %100'ünü verme. Bir yerden sonra hani bir sıkıntı yaşarsın. Dördüncü haftada birinci ayda öyle bir süreç oldu. Biraz hırslı olduğum için kendimi <laughs> tutamıyorum herhalde.
Şimdi maçları izlediğinde şey diyor musun? Ay Galatasaray maçı şu anda orada ben olabilirdim.
Diyorum, geçen hafta maça gittim. Ya böyle bir baktığınız zaman bir içiniz gidiyor. Keşke ben burada olsaydım.
Peki seninle birlikte oynayan, şu anda bir yerde olan kimse var mı?
Altyapıdan çok fazla arkadaşım daha gitmişti ama şu an bildiğim kadarıyla yok herhalde ya.
Yok abi.
Geçen sene değil, bu sene bir 6 ay önce falan İspanya'ya gittim tatil için. Real Madrid'in stadına gittim, Bernabeu'ya. Gerçekten orada böyle bir baktım ya, keşke şurada ben olsaydım dedim yani ve duygulandım.
O senin yerine Arda Güler orada.
Aynen öyle, ona da selam olsun.
<laughs>
Dün gol atmış, galibiyeti getirmiş.
Evet, yani inanılmaz bir gururumuz.
Gururumuz.
Marmara Üniversitesi Makine Ressamlığı bölümü.
Evet.
İsteyerek mi üniversite?
Değil tabii ki de. Konservatuar okumak istiyordum. Ailem o zaman.
Bu arada yanlış anlaşılmasın, kötü bir bölüm olduğu için değil. Şu anda bambaşka bir şey
Hayır, hayır, kesinlikle.
Oyunculuk.
yaptığı için.
Çünkü oyunculuk düşünmeye başlamıştım futboldan sonra. Asla hareketli bir insan olduğum için masa başında çalışamam diye düşündüm hep. Ondan sonra oyunculuk eğitimi almaya karar verdim ama ailem çok fazla desteklemedi. Sağ olsunlar, tercihleri benim yerime onlar yaptı.
Çok şaşırdık.
Okey dedim. Diplomamı aldıktan sonra oyunculuk eğitimine başladım.
Modellik de yapmışsın galiba değil mi bir dönem?
Modellik o süreçte yaptım, evet.
Ha, devam etmiyor öyle.
Yok, devam etmiyor. Bir 4-5 sene yaptım ama Fashion Week'ler işte birçok defileye çıktım. Hatta yurt dışından teklifler gelmişti. O zaman hiç düşünmedim.
Aslında sen tam aksiyon sahnelerinin, aksiyon filmlerinin oyuncusu gibisin. Yani bu ya, hayatını bir böyle bir bakınca değil mi?
Evet, bunu bana daha dün telefonla oyuncu bir arkadaşım söyledi. Sana aksiyon çok yakışır diye.
Tamam, bu ben de söylemiş
Enerji geliyor bir yerlerden.
Evet.
Geliyor,
Geliyor bak, şu
Enerji.
geliyor, geliyor.
anda geliyor bir bomba, beni hatırlarsın.
Verdim. Çünkü Aldatmak dizisine girmeden önce de geçen yaz bir Üvey Anne diye bir ATV'de yine bir iş yapmıştık. 8. bölümde erken final yaptık. Ondan sonra devam eden bir işe girmek istediğimi hep böyle enerjiyi yayıyordum. Aldatmak dizisi olduğu zaman çok mutlu oldum. Hem başarılı bir iş, hem güzel bir iş, hem usta oyuncular var. O yüzden enerji konusunda
Emin, senin bir satranç merakın var, öyle mi?
evet.
5 yaşından beri.
Evet, çok ufak yaşta babamla ilk başta böyle oyun işte aktivite olarak başlamıştık.
Ne güzel.
Ama o böyle belirli bir düzenli bir süre devam etti. Artık her akşam ama hadi satranç oynayalım, hadi satranç oynayalım diye hep böyle zorluyordum. Ondan sonra ilkokulda, ortaokulda satranç kulübüne üye oldum. Öyle devam etti.
Süper. Peki hayatı da şu anda bir hamleler konusunda?
O kesinlikle, kesinlikle çok yardımcı oldu bana o bakımdan. Mesela bir şey yapacağım zaman her zaman 1, 2, 3 adım ilerisini hep düşünürüm. Şunu yapacağım, bunu olmazsa ne olur, şöyle bir şey yaparım. Olursa şuradan devam ederim gibi. Hep ileriki hamlelerime yardımcı oldu satranç.
Vay süper. Ne güzel.
Senin bir de şey Boğaz'da seaboard yaparken ben videolarını gördüm.
Evet, paddle.
<chuckles> Hem şey böyle su sporlarını seviyorsun hem de macerayı seviyorsun herhalde. Arkadan gemiler geçiyor.
Evet, çok aşırı güzel bir aktivite. Sabah 6'da yapmak çok daha mantıklı. Çünkü o saate Boğaz trafiğe kapalı olduğu için deniz çarşaf gibi oluyor. Hiç dalga olmuyor. O yüzden yapmak çok daha kolay oluyor ve çok zevkli. Suyun üstüne bir tahtada kürekle işte geziyorsunuz.
Gemilerin yanından geçiyor filan.
Ya o kadar yakın değil.
<laughs>
<laughs> Kolay gelsin.
<laughs> Arka planda videolar da var ama.
<laughs>
<laughs> Bak, güzel, seviyorum bu tarz sosyalleşen şeyleri seviyorum.
Ne güzel. Süper, harika.